Ankara Belediyesi'nde tam 154 milyon liralık kamu zararı nasıl oluştu? Konser soruşturmasında hangi ünlü ne kadar ücret almıştı? İddianameye göre tam 365 milyon liranın üzerindeki para bankalardan nakit olarak çekilerek adeta buharlaştırıldı. Bu devasa rakam tespit edilen 154 milyon liralık kamu zararını da içinde barındıran aklanan paranın tamamı. İşte konser soruşturmasının A'dan Z'ye tüm detayları. İddianameye göre olayın merkezindeki isim Kültür Dairesi eski başkanı Hacı Ali Bozkurt. Sekreterin ifadesine göre Bozkurt ihaleleri hep aynı firmalara veren usulsüz yöntemi o firmalardan birinin sahibi olan Selahattin Çelikkaya'dan öğrendi. Hatta ondan Allah razı olsun bu yöntemi bize o önerdi dedi. Daha da ilginci Bozkurt emekli olduktan sonra bile makamını terk etmedi. Tanıklar koordinatör unvanıyla tüm konser işlerini fiilen yönetmeye devam ettiğini söylüyor. Peki belediye tarafından yapılan konserlere çıkan sanatçıların ücretleri nelerdi? Tantaşçı 41 milyon lira, Sıla Gençoğlu 16 milyon lira, Edis Görgülü 57 milyon lira, Murat Boz 9 milyon lira, Melek Mosso 9 milyon lira, Hakan Altun 9 milyon lira. İddianameye göre bu fiyatlar konser rekabeti açılmadığı ve ihalelerin hep aynı firmalara önceden anlaşılarak verildiği için bu kadar yüksekti. Bu fahiş ücretler sanatçıya ödenen gerçek bedeli değil, kamu parasını bu ayrıcalıklı şirketlerin kasasına aktarmak için kullanılan bir yöntemdi. Peki paraya ne oldu? MASAK raporuna göre belediyeden şirketlere aktarılan milyonlarca lira başka bir şirkette toplandı. Ardından 350 milyon TL'yi aşan para kuryeler aracılığıyla çeklerle nakit olarak çekilip izi kaybettirildi. Savcılık tüm şüphelilerin nitelikli zimmet suçundan cezalandırılmasını istiyor. Milyonlarca liralık bu vurgunun hesabı şimdi Ağır Ceza Mahkemesi'nde sorulacak.